Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlere sistemli tesbih nasıl dizilir bunu anlatacağım. Elimde görmüş olduğunuz tesbihi yeniden ipe dizeceğim ve sistemli püskül yapacağım bu tesbihi arkadaşlar. Hadi başlayalım. Öncelikle imamemizi çıkartıyoruz. İpinden memnunsanız aynı ipi kullanabilirsiniz. İpinden memnun değilseniz yeni bir ip takabilirsiniz. Yalnız takacağınız ipin aynı kalınlıkta olmasına dikkat edin. Yoksa püskül ucundaki yedek habbelerden geçmez ipiniz. Bu şekilde bir zorluk yaşarsınız. Şimdi farz edelim ki tespihinizin ipi eskimiş, kopmuş. Yani ipi yeniden değiştirmeniz gerekiyor yeni bir iple. Ben bunun için arkadaşlar kaynak yöntemi kullanıyorum. Yeni ipim bu. Tespihteki eski kopuk olduğunu varsaydığımız ip de mor olan ip. Şimdi bu iki ipi birbirine kaynatacağım. Nasıl kaynatıyoruz? Böyle hemen şuradan yakıp incelteceğiz. Gördüğünüz gibi iki ipi birbirine kaynattım. Şimdi tek tek habbeleri buradan geçirmeye çalışacağım. Evet, çok rahat geçiyor. Tesbih ipi değiştirmenin en kolay yöntemi budur arkadaşlar. İpi kaynattıktan sonra sürüyoruz, gidiyor. Gördüğünüz gibi çok seri bir şekilde eski ipi söküp yeni ipi aktardık. Eski ipimizi kenara atıyoruz. Yeni ipimizle devam ediyoruz. Şimdi tesbihini kendi dizmeye çalışanların yaşadığı en büyük problem imameden ip geçirmek arkadaşlar. İmamemizi görüyorsunuz. Şimdi bunu buradan nasıl geçireceğiz? Biz burada çok pratik bir metot keşfettik arkadaşlar. Bakır tel. Şöyle ince, gördüğünüz gibi incecik bir bakır tel arkadaşlar. Bu saç teli kalınlığında farz edin. Şimdi bunu hemen imamemizin içine sokuyoruz şöyle. Şöyle imamemizin içine teli soktuk. İpimizin ucunu az bir şey yakıp inceltip bu arkada kalan delikten geçiriyoruz. Yani iğne gibi düşünün bunu arkadaşlar. Evet, ilk ip geçti. Sıra ikincide. İkinciyi de geçirdik. Şimdi ne yapıyoruz? İplerin ucunu birleştiriyoruz ve eşit seviyeye getiriyoruz. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tesbihimizin bir de freni var arkadaşlar. Fren. İmameden sonra konulacak parça.
Frenimizi de imame geçirdiğimiz gibi aynı tel yardımıyla geçireceğiz. Telimizi alıyoruz elimize. Geçirdik. İpin ucunu buradan geçiriyoruz. Biraz ittiriyoruz. Şöyle buradan çekince ince noktasını yakalamamız lazım. En ince olduğu noktadan alacağız içeriye. İki ipi birden çekiyorum. Maalesef ki koparttım. Tekrardan deneyeceğim çünkü ip kalın geldi. Ama bir şekilde geçecek arkadaşlar. İp ucunu bu şekilde yakıyoruz ve hemen şöyle burgu yapıp inceltiyoruz. Şöyle. Evet, aldık içeri arkadaşlar. Tekrardan iplerimizin ucunu eşit şekilde aynı seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Frenin görevi tespihin habbe aralarındaki mesafeyi ayarlamaktır. Çekeceğiniz mesafeyi şöyle kendiniz belirleyin. Tek çekiyorsanız teke göre ayarlayın. Çiftli çekiyorsanız çiftliğe göre ayarlayın. Şu an bu, bu çekim benim için ideal arkadaşlar. Evet. Şimdi sistemli püskülü dizmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yapacağımız ilk iş frenin hemen arkasına adi bir düğüm atmak. Nasıl yapıyoruz? İpin bir eli sol elimizde, diğer ip de sağ elimizde. Sol elimizdeki ipi şöyle tutup üzerine diğerini çapraz şekilde koyuyoruz X gibi. Üstte kalan ipi, yani sağ elimizden attığımız ipi ortadaki oluşan boşluğun içinden geçirip çok basit bir düğüm atıyoruz buraya arkadaşlar.
İp uçlarını tekrar birleştiriyoruz. Buraya kadar her şey normal gördüğünüz gibi. Asıl sistemli püskül nasıl yapılır sorusunun cevabını şimdi gösteriyorum size arkadaşlar. Bakın. İpi bir tanesi sol elimde, bir tanesi de sağ elimde arkadaşlar. Sağ elimdeki ipi kendime doğru çevireceğim. Sol elimdeki ipi de parmağımla şöyle size doğru çevireceğim. Bu çevirme işlemini sürekli yapacağım. Bir süre sonra göreceksiniz şöyle tesbih dönmeye başlayacak. Ama elinizden kaçırmamaya dikkat edin. Genelde kaçırıyoruz. Kaçırırsanız sistem bozuk olur arkadaşlar. Kaçırmadan bu şekilde açılı bir şekilde, yani şöyle bir doksan yüz derecelik bir açıyla, iki ipin aç, aradaki açı farkı yüz derece o kadar olsun. Çevirmeye devam edin. Bakın hemen bir bozulma oldu. Bunun sebebi açıyı iyi verememek. Bir tarafı çok çevirir, bir tarafı az çevirirseniz de problem olur. Sistem gördüğünüz gibi oluşuyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi burayı gerdiriyoruz. Pürüzleri yok ediyoruz. Sistemimizi yaptık. Gördüğünüz gibi burgu ipi yaptık. Şimdi burayı devamında habbeleri geçirirken kaçıp bozulmaması için şuraya eritip kaynatacağım arkadaşlar. Yani kısmen bu şekilde. Devam ediyorum. üç tane yedek habbemiz var. Aradan hitameye ekstra bir parça koymuşlar ve hitamemiz var, hitame tıpamız var. Şimdi ben bu ilk üç küçük habbeyi geçiriyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz püskülün ucundaki küçük yedek habbeleri geçirmeye başlıyorum. Dilerseniz şöyle yakına geleyim, size yakından anlatayım. İpi nasıl burgu yaptığımı gördünüz zaten. Şimdi bu ipleri tek tek geçireceğim. Geçmezse iğne tel kullanacağım. Geçeceğini tahmin ediyorum ama ola ki geçmezse telden yardım alacağım. Evet, geçirebildik. Çok zorlanmadan geçirdik. Gördüğünüz gibi bunu devam ettiriyoruz.
Diğer bir boncuğumuzu takalım. Burada kaynakladığım yer gördüğünüz gibi açıldı. O yüzden tekrardan şöyle bir burada bir problem yaşayacağız. Mecbur bunu telle geçirmem gerekecek. Tel dediğim bu arkadaşlar. İnce bakır tel. Nasıl yapıyoruz? Üstten ip gidiş yolunun tam tersinden geçiriyorum teli. Arasını açıyorum biraz. Geçirmek istediğim diğer ipi geçiriyorum içinden. Şöyle. Ve alıyoruz içeriye. Evet, bu iş bizi bayağı zorlayacak bu sefer. İstediğim gibi olmadı. Diğer ucu kopardım yanlışlıkla. Size şöyle yapalım. Bunu geçirdik farz edelim. Tekrardan şuradan bir daha sokayım telimi. Her işin bir zorluğu var arkadaşlar. Sistemde gördüğünüz gibi uğraştıran bir püskül metodu ama uğraşınca çıkan sonuç herkesi memnun ediyor. Bazıları gümüşlü püskül sevmiyor. Sadece sistemli püskül seviyor. Herkesin bir zevki var. Biz de ona uygun. Müşterilerimizin isteğine göre püskül yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, zor oldu ama bunu da geçirdik çok şükür. Devam ediyorum. Aşağı indiriyorum. İndirdim. Belli bir seviyeye kadar indirdim. Şimdi son habbe olan üçüncü habbeyi takacağım ama şu uçları yeniden sıfırlamam lazım çünkü çok uğraştırdı beni az önce. Bir de böyle deneyeyim. Şu kalınlık zorlaştırıyor işimi ama bakacağım. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok diyeceğiz artık. Kopmasını istiyorum ama kopuyor maalesef. Nasıl yapalım? Tek tek ayırıp yine telle geçireyim. En mantıklısı telle geçirmek. Şöyle arkadaşlar, telin içine sokuyorum yarısına kadar. İçeriye. Bu yöntem çok basit oluyor ama işte ben normal yollardan göstermek istiyorum size. Normal yollarda maalesef uğraştırıyor. Şimdi tekrardan geldik kopan habbeye, sürekli kopuyor burası niyeyse.
Şunu biraz daha açmam gerekecek. Üçüncü habbeyi de geçirdim arkadaşlar. Sırada hitamenin parçaları var. Hitame de yine aynı şekilde habbe geçirir gibi uğraştırıyor. Tel yardımıyla ustanın imzası gibi düşünün bunu. Evet, hitameden tesbihi kimin yaptığını az çok anlayabiliyorsunuz. Her usta hitameyi kendi geleneksel tarzına göre şekillendiriyor. O yüzden profesyonel bir ustaysa yapan tesbihe kendi imzasını atmak için hitameyi kendine özgü yapıyor. Biz de sistemli tesbihi bu yüzden seviyoruz biraz da. Çünkü o bir sanat eseri olmuş oluyor artık. Usta ellerden çıkmış bir eser. Evet. Devam ediyorum. Şimdi asıl hitame geliyor arkadaşlar ama burayı indirebildiğim kadar aşağı indirmem lazım. Hitameyi düzgün takabilmek adına. Sistem nasıl yapılıyordu? Böyle kıvırıyorduk değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. Birini sağa birini sola kıvırıyoruz iplerin ve bu döngü oluşmaya başlıyor. Örgü, püskül bu şekilde yapılıyor. Videonun başından beri asıl size anlatmak istediğimiz olay bu. Şu an size daha yakından göstermiş oldum. Gelelim hitameyi takmaya. Can alıcı nokta hitame.
Alıyorum içeriye doğru. Kopmadan çıkacak inşallah. Bu noktada çoğunlukla kopabiliyor ama evet, kopartmadan çıkarttık. Şu an bu görmüş olduğunuz sistemli püskülü arkadaşlar. Şimdi hitame kilidini takacağım. Son olarak yapacağım işlem bu olacak. Hitame kilidini hitamenin kilidinin altından bir düğümle sabitlemek istiyorum. Düğüm atmazsak, yakıp yapıştırmaya çalışırsak ileride maalesef ki kopabiliyor arkadaşlar. O yüzden şu şekilde kilidin altına gelecek şekilde bir düğüm atacağım. Bunu nasıl yapacağız derseniz yine kaynak metoduyla kullanmadığım ekstra bir ip bulacağım. Mesela şu olur. Bunu buraya kaynaklayacağım. Şimdi ip uzadığı için düğüm atmam kolaylaşacak arkadaşlar. Nasıl olacak derseniz şöyle hemen göstereyim. Yani bu uzun parçayı sadece düğüm atabilmek için taktım oraya. Evet, geliyoruz. Geliyor, geliyor. Evet. Düğümümüzü attık.
İlk düğüm tamam. Şimdi buraya kadar tamam olduğuna göre burada da böyle yakarak hem düğüm hem kaynak şeklinde bitirmiş oluyorum sistemi püskülü arkadaşlar. Çekiyorum ve burayı imamenin içine hapsediyorum. Evet. John Ever, John Ever. Görüyorsunuz. Anlatmaya tabii ki gerek var. Anlatmadan yapılmıyor. Herkes acemi olarak başladı bu işe. Biz de kendimiz yapabozu öğrendik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama hiç zor değil. Yani şunu şu şekle getirmek, bakayım, on beş yirmi dakikamızı aldı arkadaşlar. Yani daha profesyonel, daha hızlı, daha çok yaparsanız on dakikada bile bitirirsiniz bu işi. Evet. Şöyle canavarı sergiliyorum. Hadi bakalım. Bugünlük de bu kadar benden. Allah'a emanet olun.